Fondip! Neslihan Hanım için cezayı içebilecek olan var mı? Buyurun alkışlayalım hanımefendiyi. Merhaba, hoş geldiniz.
Ben de mi kalkıyorum?
Sizi Hayır, Neslihan Hanım'ın arkasına alacağım sizi.
Ha tamam. Hoş geldiniz.
Bir tane daha ihtiyacımız var. Siz buyurun alkışlayalım hanımefendiyi de. Kimsin?
Ezgi.
Ezgi Hanım, ne iş yapıyorsunuz?
Mağazacılık benim.
Siz kimsiniz efendim?
Dafne efendim. Mimarlık master yapıyorum.
Merhaba.
Merhaba, isminiz neydi?
Elif.
Elif Hanım. Ne iş yapıyorsunuz? Annelik dışında.
Anne.
Annelik dışında.
Sosyal hizmet uzmanıyım.
Ya, ne güzel.
Evet. Ama işte çalışmıyorum bebek.
Tamam canım, artık bebek büyütüyorsunuz. Bir süre sonra dönecek misiniz?
İnşallah evet.
İnşallah. Hadi hayırlısı. Buyurun.
Aklıma gelen ilk şeyi söyleyebilir miyim?
Lütfen. Allah bilir ne geldi. Fenerbahçe Marşı.
Ben Beşiktaşlıyım.
Ben takım tutmuyorum.
Bilsem de söylemezdim.
<laughs> Zaten. Elif Hanım çok teşekkür ediyorum. Alkışlayalım Elif Hanım. Neslihan Hanım, partneriniz ne içsin? İyi yürek.
Bu neydi?
O insanın kendine yakışanı giymesi.
Bak bu iyi olur. Biraz yükseltir seni.
Biraz yükselmeye ihtiyacınız olduğunu düşündü. Siz kimsiniz?
Merhaba, Deniz ben.
Deniz Hanım, siz ne yapıyorsunuz?
Ben Kaliforniya'da master yapıyorum.
Hanımefendiciğim buyurun, bize bir şarkı hımlayacaksınız.
Ele
Aman be! Çok özür dilerim Dafne Hanım ya.
gör Allah.
Kenan'ı mı görür Allah?
Ay ay gör Allah.
Here here görür Allah mı? <laughs> Alkışlayalım hanımefendi. Neslihan Hanım'ı da alkışlayalım. Hangisinden içmek istersiniz? Ben ay, rica ederim efendim. Ne verirsem onun için. Buyurun o zaman başlayalım. Kimsiniz efendim siz?
İsmim Yiğit.
Yiğit Bey, ne iş yapıyorsunuz?
Eski futbolcuyum.
Peki Yiğit Bey, bize bir şarkı hımlayacaksınız.
Sesim çok kötü, anlayabilirim. <laughs> Biliyorum.
İnşallah anlayamayız çünkü öylesi daha eğlenceli olur.
Festival gibisin kız.
Aa, bildi, inanılmaz. Vay be. Çok güzel. Yiğit Bey baştan yaparsanız çok güzel. Ama şey yani olacak. Biraz fazla geridenmiş gibi ama olacak. Bir daha yaparsanız anlayacağım ben.
Ben şarkıyı söylesem de anlamazsınız herhalde.
Valla oraya doğru gidiyor.
<laughs> Ben yani bir noktada geğireceksiniz ve rahatlayacaksınız diye şey yapıyorum. Çünkü sanki geğirseniz iyi devam edeceksiniz.
Söyledim ama bunu.
Evet biliyorum. Ben şaka olsun diye söylüyorum. Vallahi bileceğim ya. İki nota kesin doğru bak. Yemin ediyorum. Altın gümüş pırlanta. O mu? Değil. Değil. Adama eziyet oldu.
Olmadı mı?
Pardon, bu şarkı mıydı?
Hangi şarkıymış?
Gerçekten. Bir saniye. Bunu kaldıramayabilirsin. Hanımefendi siz anladınız mı? Ha siz sordunuz. Anladım. Siz de anlamadınız. Şimdi şöyle yapıyoruz. Hayır. Festival gibisin.
Katılmak istiyorum.
Aynen. Şimdi bir daha hımlayın.
Festival gibisin kız.
Aa, bildi, inanılmaz. Vay be. Yiğit Bey'i alkışlayalım. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Evet efendim, bundan sonra böyle olacak gibi. Harika. Dafne Hanım'ı... Kimsiniz efendim siz?
İsmim Murat.
Murat Bey.
Evet.
Ne iş yapıyorsunuz?
Pazarlama.
Şimdi bize bir şarkı hımlayacaksınız.
Onun arabası var, güzel mi güzel?
Arkadaşın mı o? Tanışıyor musunuz?
Tabii.
Öyle oldu değil mi? Ama değil.
Para mı yedirdin? Çok teşekkürler. Murat Bey'i alkışlayalım. Merhaba.
Merhabalar.
Siz kimsiniz efendim?
Nazlı ben.
Nazlı.
Evet.
Ne iş yapıyorsunuz?
Bir işitme implantı firmasında çalışıyorum. Organizasyon departmanındayım.
Buyursunlar.
Zamansızlık ilk başta sandım hep iyi kalacağız.
Aa, manifest mi söylediniz?
Evet.
Nazlı Hanım hiç beklemediğim yerden geldi. Biz çalışmıştık sınava bunlarda.
Evet.
Alkışlayalım Nazlı Hanım'ı. Tabii ki Neslihan Hanım kazandı.